Bol soğanlı, yapımı çok pratik, çok lezzetli, herkesin çok sevdiği patates yemeği tarifi ekliyorum. Yapımı çok basit ama çok lezzetli bir yemek oluyor. Tencereye bolca zeytinyağı alın. Üzerine bolca yarım ay şeklinde doğradığımız soğan, sarımsak kavurun. Kapya biberini ekleyip kavurmaya devam edin. Salçasını, kırmızı tatlı toz biberini, tuzunu ekleyin. Bir iki dakika daha kavurun. Şöyle soğanlı karışımı kenara alın. Yarıya kadar patatesleri ekleyin. Ben yarıya böldüm patatesleri. Üzerine soğanlı karışımdan şöyle serpiştirin. Öbür kenara da yine aynı şekilde patatesleri koyun ve üzerine soğanlı karışımdan serpiştirip 2 su bardağı kadar sıcak su ekleyin. Kaynadıktan sonra kısık ateşte yaklaşık 20 ila 25 dakika kadar pişirin. 20-25 dakikanın ardından nefis patates yemeğimiz hazır. Üzerine maydanoz serpiştirerek servis yapabilirsiniz.